Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Umarım herkes e, mutludur, sağlıklıdır, sıhhatlidir. E, bugün sizlere deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Deste seçmeli açılımları seven arkadaşlar var. E, özellikle onlar çok mesaj bırakıyorlar e, sürekli deste seçmeli yapın diye. Ama bu bir enerji meselesi. Bazen kolektifin e, bütünün hayrına e, kolektif açılımlarda deste seçmeli yapasım açıkçası gelmiyor. Ama e, çok ısrar olduğu için bugün yine bir deste seçmeli açılım yapacağım. E, ve bir arkadaşımız yine e, dün akşam rica etti. E, abla küs olanlar, iletişimi olmayanlar için yapar mısın diye. E, küs olanlar ve iletişimi olmayanlar için bir açılım yapıyoruz. Deste seçmeli olacak. Büyük şişemin olduğu, içinde bir mesaj var bu şişenin. Ne mesajı var? Sağlık yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, büyük şişemin olduğu destem birinci deste. Küçük şişemin içinde de lavantalar ve gül var. Bu da ikinci deste arkadaşlar. Lütfen odaklanıp bir tanesini seçin. Bakalım iletişimi olmayan ve küs olan arkadaşlarla ilgili kartlar neler söyleyecek. Aranızdaki e, iletişim kopukluğunun asıl sebeplerini ve herhangi bir gelişme olup olmayacağını buradan öğrenmeye çalışalım. Ben odaklandığınızı ve seçtiğinizi düşünerek küçük destemi kenara alıyorum ve büyük desteğiyle açılıma başlıyorum arkadaşlar. Yani büyük şişeyi seçen arkadaşlarla. Şimdi öncelikle bu kişi şu anda nasıl bir ruh halinde ona bakalım. Şöyle, bu kişi hayal kuruyor arkadaşlar. Belki sizinle ilgili hayaller kuruyor olabilir. Bir takım şeyler ona artık gerçekçi gelmiyor gibi görünüyor burada. Biraz daha sahici bir şeyler yaşamak istiyor. Yani hayatında yaşadığı şeylerin belki sizinle birlikte, ilişkide olduğu kişiyle birlikte hani ona zarar verdiğini, artık o zararları bir kenara itip böyle bir özgürleşmek, bir rahatlamak istediğini, biraz daha gerçekçi bir şeylere doğru yürümek istediğini burada görüyorum. Hayalleri çok karışık. Yani hayallerinde E, ölüm de var. Korku da var. Yeme içme de var. Yani şöyle göstereyim ben size neden öyle söylediğimi. Bakın burada tabutta bir insan var. Ee, onu korkutan şeyler var. Yeme içme var. Yani kafası karışık bir insan bu. E, hayalleri var, evet. Gözlerini kapatıyor, sürekli düşünüyor ama kafası, zihni çok karışık. Yeri geldiğinde e, sizin aslında eşsiz bir insan olduğunuzu da düşünüyor ama aranızda her ne geçtiyse arkadaşlar birbirinize zarar vermişsiniz, birbirinizi yakmışsınız. Sanki burada dişil enerji e, daha çok zarar görmüş gibi bir hissiyat alıyorum ben. E, dişil enerjiye verdiği zararın farkında olan bir eril enerji de görüyorum ama aramızda yaşanan şeyler her neyse e, eril enerji diyor ki yani gerçekçi şeyler yaşamadık aslında, biz birbirimize boşu boşuna zarar verdik. Evet, burada dişil enerji daha çok zarar görmüş gibi görünüyor ama burada da eril enerji hayallerinde kendini bir tabutun içine koymuş gibi görünüyor. Yani dişil enerji ne kadar zarar gördüyse eril enerji de o derece zarar görmüş. Aranızda olan ilişki aslında eşsiz bir ilişkiymiş ve köklerine, yani bakın burada iki tane ağaç var. Ağaçların kökleri birbirlerine dolanmış bir şekildedir. Köklü bir şeyler olabilecek gibiyken sanki bir anda bir şeyler e, bitişe e, doğru gitmiş gibi görünüyor. Peki bakalım daha başka. Bu insan biraz egolu bir insan olabilir. Yani sizinle ilgili aslında biz çok iyi bir dostluk. Yani aynı zamanda iyi arkadaşlık. Ee, bakın burada da iki ağaç, burada da iki ağaç resmedilmiş. Hani e, burada dostluktan, uyumdan bahseder. Burada da iki ağacın köklerinin birleşmesinden bahseder. Yani geçmişten tanıdığınız bir insan olabilir. E, ilişkiniz gerçekten sağlam olabilir. E, burada arkadaşlık e, vasfınız daha ön plana geçmiş olabilir. Ya da hmm, hem sevgiliyken hem arkadaş e, olabilmeyi başarıyormuşsunuz gibi bir durum söz konusu. Bu insan aslında bir atılım yapmak istiyor. Yani şu gerçekçi olsun her şey, artık sadece bir şeyler yaşayalım konusunda bir atılım yapmak istiyor. Hayalleriyle ilgili hiçbir şekilde belki size bahsetmemiştir, belki sadece kendi içinde bu hayalleri yaşamıştır. Ben bahsettiğini düşünmüyorum. Kendi içinde biraz daha bazı şeyleri tutan, dışarıya çok yansıtmayan ve e, egosundan kaynaklı olarak e, biraz daha kibirli, biraz daha asi bir ruhmuş gibi karşı tarafa belki göndermeler yapan, belki davranışlar sergileyen bir insan var burada. Bakalım asıl beklentisi ne bu ilişkiye dair? Aslında çok acı çekiyor.
Biraz daha dediğim gibi gerçekçi, sahicilik ve açıklık, yani e, açıklık istiyor. Biraz daha net bir şeyler olsun istiyor. Ama e, burada bir acı çeken bir taraf görüyoruz. Yani burada bir takım acılar çekiliyor demek ki. E, her ne kadar dedim ya, burada e, kadın da erkek de yukarıda yanıp tutuşuyor zaten. Yani burada acı, acı çeken iki taraf var gibi görünüyor. Peki. Tereddütleri var arkadaşlar. Yani geçmişten getirdiği bir takım kalp kırıklıkları var. E, ilerlemeye korkuyor olabilir. E, güvensizlik duyuyor olabilir. Hani içinde bir potansiyel var evet, ama biraz tereddütlü yaklaştığı bir ilişki artık bu. Dedim ya, kafası gerçekten karışmış. E, ve burada e, hani şöyle göstereyim, bakın. İki ağaç birbiriyle ne kadar uyumlu dedim. Altına yansıtma kartı geldi. Siz aslında belki de birbirinize birbirinizi yansıtıyor olabilirsiniz. Ee, ve burada bir bütünlük isteniyor olabilir. Ee, ayna gibi birbirinizi birbirinize aynalıyor olabilirsiniz. Gerçekten aranızda bir uyum da olabilir. Ama bu bütünlük e, bir tereddütten kaynaklı, geçmişten getirdiğiniz kalp kırıklıklarından kaynaklı ya da ilişkiye olan güvensizlikten kaynaklı bir hani ilerlemede bir korku var arkadaşlar burada. O yüzden sanki bir e, durağan bir süreç var gibi görünüyor. Bakalım, kartı da açalım. Ama yine de sizinle ilgili iyi dilekleri var. Sizi koru, koruma e, güdüsüyle yaklaştığını düşünüyorum. Size karşı sevgisi var. E, belki burada e, meleklerden ya da e, hani e, ilahiden yardım istiyor olabilir, dua istiyor olabilir. E, sizinle ilgili iyi dileklerde bulunduğunu söyleyebilirim. Yani ne olursa olsun sizinle ilgili kötü bir şey içinden geçmiyor gibi görünüyor. Peki. Şu anda öyle bir e, durumda ki, yani hareketsiz bir durumda kesinlikle. Kendini çok yalnız hissettiği, böyle çölde susuz kalmış gibi, e, hani bir türlü bir çıkış noktası bulamayan bir e, kişi var burada. E, başka bakış açıları e, arıyor. İlişkiye dair başka bir bakış açısından bas, bakmaya çalışıyor ama kendini çok da yalnız hissettiği ve e, hareketsiz kaldığı bir süreçte gibi görünüyor.
Şimdi burada arkadaşlar melek kartlarımızı da açalım. Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu kişinin e, sırtında gerçekten ağır sorumlulukları, ağır yükleri olabilir. E, bu ağır yüklerden kaynaklı olarak e, kendisi e, bir çıkmaza girmiş gibi hissetmiş olabilir sizinle olan ilişkisinde ve bunu size yansıtmış da olabilir. E, kendi içinde e, çözemediği şeyleri e, size yansıtma şekli sizi korkutmuş bile olabilir. Ya da birbirinize gerçekten birbirinizi anlatamadığınız, birbirinizi anlayamadığınız e, zamanlar yaşamış olabilirsiniz. Burada gölge yanlarından bahsediyor. Yani kişinin içindeki gölge yanları gün yüzüne çıktığında siz onu tanıyamamış bile olabilirsiniz. Burada değişmesi, dönüşmesi gereken zaten bir şeyler varmış. Bu bitiş o yüzden yaşanmış. Bu dönüşmesi, değişmesi gereken şeyler biraz adaletle alakalı. Yani belki de burada bir alma verme dengesinde bir problem olmuş olabilir ya da size bir haksızlık edilmiş olabilir ya da ilişki boyunca size hep bir haksızlık edilmiş olabilir ya da siz ona haksızlık etmiş olabilirsiniz. Burada adil olmayan bir takım durumlar varmış ve bu durumlar artık e, düzeltilmesi gerektiği için bu, bu bitiş yaşanmış. Yani burada ağır sorumluluklar taşıyan bir insan var. Bu ağır sorumlulukları da belki de e, bu e, adaletsiz olan durumlara bağlıyordur. O yüzden bu bitiş yaşanmış ki bir dönüşüm olacak. Burada adil olmayan her ne varsa onlar düzelecek gibi görünüyor. Burada meleklerin mesajları trust diyor, güven. Yani melekler diyor ki bize güven. Ve wait diyor, bekle. Ve romantik melekler bu ilişki için diyor ki aşk hayatınız daha yüksek bir bağlılık seviyesine yükseliyor nişanlanmak. Şimdi burada ayrı olanlarınız varsa arkadaşlar üzülmeyin. Bu dönüşümün olması gerekiyormuş. Yani melekler bir takım şeyleri, e, ilahi sistem bir takım e, ilişkileri bilinçli olarak bir bitiş noktasına getiriyor olabilirler. Çünkü ilişkilerde bazı şeyleri toparlamak adına bazı bitişlerin yaşanması gerekiyor. Melekler burada diyor ki bize güvenin ve bekleyin. Bu ilişki daha yüksek bir bağlılık seviyesine yükselecek. Belki de sizin bugüne kadar halledemediğiniz her ne probleminiz varsa bu süreçte hem karşı taraf hem siz ilişkiyle ilgili bir takım şeyleri masaya yatırıp bunlara bir çözüm noktasına varmış olabilirsiniz. O yüzden de bu iletişim şu anda kesik gibi görünüyor. Ama biraz beklemeniz gerektiğini söylüyor melekler size. Meleklerin dediğine de saygı duymak gerekiyor açıkçası. Peki, aldım, kabul ettim. Ee, güzel çıktı. Burada bir nişanlanmaktan, nişanlanmak olmasa bile ilişkinin bir üst seviyeye taşınmasından bahsediyoruz. Ee, inşallah hepiniz için en hayırlısı neyse o olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci desteğe. Bakalım ikinci desteği sahiplerinin açılımı nasıl çıkacak? Evet, şöyle ikinci destemizin de şiş-, şişeyi şöyle alalım. Bu insan birazcık böyle hmm, şaşırmış gibi, bir takım şeyler onu şaşırtmış gibi. Yani belki de sizden ayrı kaldığı süreçte e, bazı şeyleri sorgulama fırsatı e, bulmuştur. Sizinle birlikteyken aslında ne kadar mutlu olduğunu, e, aslında gerçekten bir birlik beraberlik duygusunun ona ne kadar iyi geldiğini e, hissettiği bir süreçte gibi görünüyor. Burada sizinle bir fincan çay içmek bile onun için aslında mükafatmış. Şimdi bunun kıymetini anladığı, yine de birlik beraberlik duygusuna geçmek istediği, tamamlanmak istediği bir süreçte gibi görünüyor. Evet, sessiz bir dönem geçiriyor muhtemelen. Ee, ama bir takım şeylerin de farkına varmış ve e, bu konuda iletişim kurarsa e, bu konuda başarıya ulaşmak istiyor. Yani şu bütünleşme, bir, bir birliktelik sağlama noktasında başarıya ulaşmak istiyor. Ve sizin onun için ne kadar kıymetli olduğunuzun farkına vardığı, e, o yüzden de şu anda kendi içine döndüğü ve sessiz kaldığı bir süreçte gibi görünüyor. Zen zihni ve barış. Sizinle barışmak istiyor arkadaşlar. Burada bir barış kartı verdi ve zen zihni. Zen zihnini e, okuyalım birlikte. Her şeyi hayatınızda sanki ilk kez görüyormuşçasına bir çocuğun coşkusuyla deneyimleyin. Bu zen zihnidir. Hep taze, hep farkında, hep acemi. Yani bu şu demek. Sizinle yaşayacağı her ne varsa bundan sonrasında ilk günkü heyecanla sizinle bunu yaşamak istediğinin farkına varmış arkadaşlar. Yani sizin değerinizin aslında farkına varmış ve bir barışma, bir bütünleşme isteği içerisinde ve bunun başarısını da yaşamak istiyor. Şimdi öyle bir dönüm noktasına getirmiş ki bu ilişki aslında kendisini. E, Şöyle yani bir takım seçimler yapmak durumunda kalmış olabilir. Farklı yollar seçmek zorunda kalmış olabilir ama yine de sezgilerini takip edeceği, iç sesini dinleyeceği de bir süreçte. Bazı şeyler için, bazı şeyler için derken kendi farkındalığıyla ilgili, sizin ondaki durumunuzla ilgili, onun kalbindeki, zihnindeki durumunuzla ilgili bir takım uyanışlara geçmiş olabilir. Yani sizinle belki de geleneksel bir ilişki, e, ne bileyim bir söz, bir e, yüzük takma gibi e, durumlar konusunda e, kafası karışmış olabilir. E, bu bir, birazcık da işte dedim ya bir farkındalığa geçmiş. Yani bunun artık aslında gerçekleşmesini istiyor. Bir, bir ilerleme istiyor. Ama şundan çekiniyor olabilir. Yani sizin onun gerçekten e, ruh eşi misiniz yoksa siz onun karmik partneri misiniz? Bu konuda birazcık kafası karışıyor olabilir. Ee, ama yine de sizinle sanki bir barış, bakın küçükken biz yapardık ya barışın, barışırken barış kartının altına bunu verdi. Her ne kadar karmik partner olsa da ben buradan sizinle barışmak istediğini ve belki de bir yüzükle, çünkü burada geleneksel ilişki, toplumsal sözleşmelere bağlı yazıyor. Yani burada bir söz, nişan durumu söz konusu olabilir. Burada da diğer destedeki gibi sanki bu ilişkiyi biraz daha farklı bir noktaya getirmek isteyen birini görüyorum. Zaten barışma isteği içerisinde ama size belki de gelirken e, farklı bir yoldan gelebilir arkadaşlar. Yani siz onun e, eskisi, eskisi gibi olmayabilir. Bazı şeylerin farkındalığına varmış gibi görünüyor çünkü. Bu arada alev alev yanan birinden bahsediyoruz. Her ne kadar dışarıya bunu göstermese de, dışarıya taş kesilmiş gibi gösterse de, sanki hiç sizinle iletişim kurmayacakmış bir, bir daha gibi gösterse de, sessiz kalsa da içi alev alev yanan birinden bahsediyoruz ve burada artık bir nefes almak isteyen, bu ilişkide ciddi anlamda sevinç yaşamak isteyen birini görüyoruz. Bakar mısınız? Tılsım onlusu. Gerçekten sizinle maddi manevi bir birlik, beraberlik isteyen bir insan var burada. Hani evlilik hayatı belki de. Burada çünkü bebek vardır, kadın adam birbirine sarılmışlardır, köpekleri vardır, babaları vardır. Hani maddi manevi bir doyum içinde bunu yaşamak isteyen biri var. Burada sanki dişil enerji biraz daha kendini savunmaya almış, eril enerji ise ciddi anlamda acı çekiyor durumda.
Ee, ama e, bu süreç arkadaşlar bitecek gibi görünüyor. Çünkü burada bir barışma isteyen, bir bütünleşme isteyen birini görüyoruz. Ee, bunun yanı sıra belki siz ona engeller de koymuş olabilirsiniz. O da size engeller koymuş olabilir. Yani şuradan şunu da görüyorum. Her iki tarafta birbirine karşı bir savunma halinde de arkadaşlar. Birisi kılıçlarını çekmiş, birisi değneklere karşı değneğini e, savuruyor. O yüzden karşılıklı sanki böyle bir iteleşme durumu söz konusu burada. Herkes kendi kendisinin haklı olduğunu savunuyor olabilir ama e, her ne olursa olsun burada özellikle eril enerjinin bir acı çektiğini, e, dışarıya yansıtmasa da aklınızdaki kişi dişil ya da eril ne olursa olsun bir farkındalığa vardığını, yani sizinle çay içmenin bile keyfini özlediğini, o yüzden sizinle barışırsa da, ki barışmak istiyor zaten, birleşmek de istiyor. E, sıfırdan gerçekten her şeyi böyle ilk günkü heyecanıyla yaşamak isteyen biri var arkadaşlar burada. Burada bir hayır kartı çıktı. Sonra da evet kartı çıktı. <laughs> Melekler önce hayır dedi, sonra evet dedi. Ben şöyle e, yorumlayacağım bu kartları. Şimdi şunun altına geldiği için ve şunun altına geldiği için e, öyle yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar burada eğer kendinizi savunmaya e, geçiyorsanız lütfen çok da fazla, bakın burada e, kılıçlarını kuşanmış, işte kendi konfor alanına kimseyi yanaştırmayacak kadar öfkeli, sinirli bir bayan resmedilmiştir. Burada lütfen bunu yapmayın. Bunu yapmayın diyor. Yani bu kadar sert, bu kadar nasıl diyeyim, kızgın davranmayın. Ee, burada da evet diyor. Evet, yani karşı taraf zaten acı çekiyor. Ona daha fazla kılıç saplamanın da kimseye bir faydası yok. Burada acı çeken bir taraf var. Ben buraya tekrardan bir melek kartı çekmek istiyorum açıkçası. Ee, burası birazcık böyle havada kaldı. Melekler bir, bir mesaj daha versinler bu ilişkinin gidişatıyla ilgili. Evet, melekler kesinlikle e, burada bir verilen sözler varmış arkadaşlar. Bu verilen sözlerin artık yerine getirileceğini, tutulacağını söylüyorlar. O yüzden birazcık bekleyin bakalım neler olacak. Ve e, romantik melekler de bu ilişki için güvenli sevgi dedi. Yani güvenli bir e, aşk var burada arkadaşlar. Karşı tarafa güven, güvenebilirsiniz. En yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbini aç diyor melekler. Bunu da lütfen e, bir kenara yazın. Eğer kalbinizi açmıyorsanız, karşı tarafla hani iletişim kurmuyorsanız ya da iletişime geçtiğinizde her iki tarafta birbirine işte kılıçlarını sallıyor, sopalarını gösteriyorsa bundan vazgeçin. Bunun yerine kalbinizden geçenleri karşı tarafa sakin bir şekilde anlatmaya çalışın. Ee, her iki tarafta eğer karşılıklı konuşarak bir şeyleri çöz, çözmeye çalışırlarsa, çünkü buradaki kişi gerçekten sizinle bir evlilik noktasına gitmek istiyor. Her şey daha e, iyi olacak gibi görünüyor. Peki, aldım, kabul ettim. Bugünkü açılım bu kadar arkadaşlar. Umarım hepiniz buradan almanız gereken mesajları almışsınızdır. Ee, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.